Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Etrofilin bebeğin ipimle çok güzel, kolay iki şiş örgü modeli paylaşacağım. Şöyle renk numarasını göstereyim. Çok güzel bir mavi rengi var. 3 numara şiş kullanacağım. İlmek sayılarımız 4, 4, 4 katları, sonra da 3 tane ilmek atacağız. İlmeklerimizi buna göre ayarlayalım. Ben modeli kurmadan önce şöyle bir sıra haroşa yapıyorum. Model tersinden kuruluyor. Oldukça gösterişli güzel bir model. Bir sıra haroşa yaptığım modelimin arka kısmındayım, tersindeyim. Baştaki ilmeğimi örmüyorum. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters örüyorum. Modelimizin birinci sırasındayım. Modelimi çevirdim. İkinci sırasındayım. İlmeklerimi düz örüyorum. Modelimin üçüncü sırasında arka yüzdeyim. Ters örgü örüyoruz. Modelimi 3 kere düz ters yaparak lastikten sonra tamamladım. Şimdi dördüncü sırasındayım.
Baştaki ilmeğimi örmedim. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Baştaki ilmeğimi aldım. Diğer ilmeklerimin üzerinden geçiriyorum. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Baştaki ilmeğimi aldım. İki ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Ve kenar ilmeğimiz. Arka kısmındayım. 5. sıradayım. Baştaki ilmeğimi örmedim. Bir tane ters ördüm. Bir artırdım. Ters ördüm. Bakın şu iki ilmeğin üzerine yapıyoruz. Ters ördüm. Bir artırdım. Ters ördüm. Ters örüyorum. Bir artırıyorum. Ters örüyorum. Ters ördüm. Bir artırdım. Ters ördüm. Ortasında artırıyorum. Tekrar ters örüyorum. Tekrar ilmek sayımızı 3'e çıkarıyoruz. Bakın artırdım. Ters örgümü ördüm. Tekrar ters ördüm. 1, 2, 3 tane ilmeğim oldu. Modelimi çevirdim. 6. sıradayım. Örmeden aldım ilk ilmeğimi. İlmeklerimi düz örüyorum. 1, 2, 3. Bakın tekrar 3 tane ilmek yaptık. İlmeklerimin hepsini de düz örüyorum. Modelimi çevirdim. 7. sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmedim. İlmeklerimi ters örgü örüyorum.
Modelimi çevirdim. 8. sıradayım ve son sırasındayım modelimin. Baştaki ilmeğimi örmedim. Burada da ilmeklerimi ters örüyorum. Tekrar ters örgü örerek haroşa yapıyorum. Son sırasındayız. Modelimizi tamamladık. Şimdi bir sıra daha yapalım. İkinci modelimin ilk sırasındayım. Burayı yapınca daha net göreceğiz. Bakın nasıl başlamıştık model ikinci modelim, birinci modelimizi tersinden başlamıştık. Tekrar bakın tersinden ters örüyorum. İkinci modelimin ilk sırasındayım. Birinci sırasındayım. Sırayı tamamlayalım. Model ortaya çıksın. Daha net göreceğiz modelimizi. Güzel bebek örgülerinize çok yakışacak bir model. Bakın birinci modelimizi tamamladık. İkinci modelimizin ilk sırasını yaptık. Tekrar videoyu geriye alarak alttan tekrar başlayabilirsiniz. Modelimizin kurulumu bu şekilde. Ben şöyle modelimin ilerleyen bitmiş halini göstereyim. Ve pembe renginde yaptım. Onu da göstereceğim. Bakın modelimizin ilerleyen bitmiş hali bu. Oldukça güzel, kullanışlı, çok güzel bir model. Arkası da bu şekilde. Diğer rengimizi de göstereceğim. Bakın bu da pembe ile ördüm. Bu da arka tarafı çok düzgün. Kız bebekler, erkek bebek için yapacağınız hoş bir örgü modeli. Her ikisine de çok yakıştı modelimiz. Yapan arkadaşlarıma kolay gelsin. Bir sonraki örgü modellerinde, örgü fikirlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.